On on. on kilonun e, altı kilosu kuşbaşı, dört kilosu kıyma. Diğer onun da altı.
Kırmızı etteki bu yükselişten dolayı e, biz de bir karar aldık firmamız adına. Tedarikçimizin de desteğiyle kırmızı etteki kilogram fiyatı beş yüz elli T L iken biz üç yüz doksan T L'ye çektik. Kıymanın fiyatı beş yüz elli T L iken biz yine üç yüz doksan T L'ye çektik. Kuşbaşı beş yüz elli T L iken biz üç yüz doksan T L'ye çektik. Kemikli etin kilosu dört yüz elli T L iken biz üç yüz elli T L'ye çektik. Sağ olsun tedarikçimiz de bizi bu konuda yalnız bırakmadı. Beraber işbirliği içerisinde halkımıza hizmet adına bu şekilde bir hizmet sunuyoruz.
E, merhabalar, ben Engin Özcan. E, Dua Et'in müşterisiyim. Kırmızı ette olan indirimi duyduk. E, aldığımız etlerden çok memnunuz. Bu indirimde vatandaşın e, çok hoşuna gitti. E, ben kendim memurum, arkadaşlarım da e, sipariş verdiler. E, İnşallah devamını bekliyoruz kampanyaların. Dua Et'e de teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, mahallemizin ben Serkan. Mahallemizin kasaplarında indirim başladı. beş yüz elli lira olan kırmızı et üç yüz doksan liraya düştü. İndirimlerin devam etmesini, halkın daha fazla kırmızı etle buluşmasını temenni ediyoruz. İndirimlerin devam etmesini rica ediyoruz.